Sevgili dostlarım, Sıfırdan Asas serilerimizin on dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde neler yapacağız ben de bilmiyorum. Ortaya karışık çıtır çerez tadında bir bölüm olacak. Etkinliklerimize falan yine devam ediyoruz son hızla. Şöyle bakalım. Sağda bir altı yüz yetmiş beş N P'miz var. Yani Drakilere falan girebiliriz anlamına geliyor. E, Full Moon etkinliği gelmiş. Bunu söylemiştim zaten. Bu etkinliği kovalayacağız. Zero iki'de bu etkinliğe girebilmek çok zor. Bir etkinlik için de premium çekmek istemiyorum. Karşılığını alamayız diye düşündüğümden. Birazdan F T var. F T'ye gideceğim. F T'den çar dizdik ya resmen. Böyle bir şey olamaz. F T alanında beklerken aklıma şöyle bir fikir geldi arkadaşlar. Hani daha önceki bölümlerde demiştim ya, ufak tefek pazar yapacağız falan diye. Şimdi burada şöyle bir açıklama gereği hissettim. Benim yanında dandik bir laptopum var, tamam mı? Pazar yapmaya yarayan bir bilgisayar. Her zaman ana bilgisayarımı açık tutamadığım için, yani ana bilgisayarımda her zaman pazar yapamıyorum. Sebebi de işte bazen işlerim oluyor ya da videolarla falan uğraşıyorum. O yüzden Knight'ı her zaman açamıyoruz bu bilgisayarda. Sadece oynarken kullanıyorum genellikle. Ben size ekran görüntüsü vereyim. Sürekli pazar yapalım bir süre. Ciddi manada pazar yapalım. İnceden bir ticarete girelim bence yavaştan. Çünkü tomar tomar paraya ihtiyacımız var. Öyle az buz değil yani. Elimizdeki eşyaları da satalım. Biraz sermaye biriktirelim. Bir şeyler yapmaya çalışalım diyorum. Volkanik düşüyor inceden. Şimdi üstümüzdeki F R Talya yüzde on dokuza kadar gelmiş. Yeni bir F R Talya almamız gerekiyor bu noktada. Birkaç gün pazara düşeceğim için oradan denk getiririm diye düşünüyorum. Parasını da çıkarırım herhalde. Yeşil kutuyu aldık. F T'yi bitirdikten sonra baktım Full Moon Parti kuruluyormuş kenarda. Hemen partiye katıldım abi. Full Moon'u da yapalım.
A few moments later.
Abi çok güzel Nova attım. Fena aldım burayı. Güzeldi. Son turda öldüm ya. Alamadım son turdan fazla bir şey. yüz on kastık arkadaşlar. Önce üstümüzde satılacak olan eşyaları satalım arkadaşlar. Şimdi sekiz tane coin vardı. altısını aldım. Bunları mavi kutuya çevireyim. Öncelikle kendi üstümdeki eşyaları satmaya karar verdim. Bunları bir satalım. Satabildiğimiz kadarını. Bir yandan da satın alırız. Hesaplamalarını falan ekranda göstereceğim zaten. Arkadaşlar yaklaşık sekiz dokuz saatlik pazarın sonunda sadece yeşil kutularımız satılmış.
Babadan oğul nesil herhalde bunlar.
Pekala. O zaman şöyle bir değişiklik yapalım. Zaten biz buradan çok yüksek bir para kazanamayacağız. Gidelim kıralım bunları. Belki içinden iyi bir eşya düşer.
Aynen.
Bu seride bunu hiç yapmamıştık. Evet, şimdi başlayalım Black Gem'den. Bastım. Ağaç S C. Bir tane Yellow Gem atıyorum.
Shell geldi. Hadi bundan bir şey gelir mi derken tamam, battık. <laughs> Mavi kutuyu da kıralım. İlk mavi kutumuzu kırıyoruz. Bir tane artı iki M D aldık. Bir tane daha attık. Hep çitin geldi ya gördüğünüz gibi. Bir tane T S aldık. Bankadaki diğer shell'leri de kıralım. Bu shell'lerden bankada asas ve warrior olanları almadım. İşe yaramayacak olanları aldım. Kıralım bakalım. Ya burada zaten çok önemli bir drop elde edemeyeceğimizi ben de biliyorum da. Biz yine de öylesine kırıyoruz. Bu neymiş? Refinet mi geldi? Aa, üç tane deko geldi. Deko ne kadar acaba? altı yüz otuz K'dan bayı var. Yani. Evet, daha önce hiç yapmadığımız bir şey yaptık. Bu seride biraz elimizde kalan kutuları, gemleri kırdık. Bunu da bilerek yaptık. Ha, Talya'yı görmüşken son atarken pazarda Talya gördüm. Birisi Mage Talya koymuş. Bize Talya lazım. Bir Talya var mı yok mu pazarda bakayım. Dolanayım şöyle bir tur. Aklıma gelmişken şu çarkı çevireyim. Çarktan artık bir şey alma umudum da kalmadı zaten. zero beşte kimse F R Talya satmıyor abi. Ben de geldim Rift'e girdim zero ikiden. Bak şimdi. Nova attılar, ben de atarım abi. Nova'yı indirdik. Hepsini aldık abi. Bak. Bakabilirsin. Neredeyse hepsini yani. Gelmedi hiçbir şey be. Ah be.
A few moments later.
Geliyor. Evet. Abi çok iyiydi ya. Abi yüz ondu. iki yüz otuz beş oldu. Fena değil. Bir kere daha girersek büyük ihtimalle bir tane Super Box alırız. Super Box dedim ama Supply Box yani, biliyorum Supply Box olduğunu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bir bay pazar kurdum. Fiyatları şöyle gösteriyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi başlatıyoruz. elli dokuz M tutuyor burası. Evet, pazarı kurduğumuzdan beridir çok fazla bir zaman geçmedi ama beş bin adet D C flash'ı aldım. Şöyle yapacağım. Pazarı bozacağım. Bu flash'ı bankaya atacağım ve tekrar kuracağım. Tekrar pazarı kurmak için geldim. Şöyle elli dokuz M altı yüz on K'dan yine kurduk. Pazarımız hala devam ediyor arkadaşlar. Bir P M gelmiş. Onun için kayıt açtım. Chamberlain kardeşime buradan teşekkür ediyorum. Kendisi bizi izliyormuş. Sağ olsun, var olsun. Yaklaşık yirmi saattir pazardayız. Evet, satın alabildiğimiz eşyalar bunlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi pazarı bozuyoruz. Ben bir Rift bakacağım. Parti bulabilirsem Rift'e gireceğim. Bulamazsam tekrar pazara devam edeceğiz. Hepsinden önce bir çark çevirelim bakalım. Hem gelen potu da bankaya atarız.
Kurduğumuz pazarları kağıt üzerinde takip edebilmek için bir tablo oluşturdum. Burada eşya adı, tarih, alınan fiyat, adet, harcanan para, satılan fiyat, kar gibi sekmelerimiz var arkadaşlar. Kısaca şöyle tanıtayım size. D C Flash'ı yirmi iki sıfır dokuz iki bin yirmi dört tarihinde dört yüz otuz coin'den beş bin adet olacak şekilde satın almışım ve iki M yüz elli K para harcamışım. Bunu yapmamızın sebebi öncelikle pazarın sirkülasyonunu, eşyaların değer kaybını veya zamlandığı süreçleri takip edebilmek. Bir diğer önemli husus da ne kadar para harcayıp ne kadar kar elde edebildiğimizi burada kağıt üzerinde net bir şekilde görüntüleyebileceğiz. Bu tabloyu ara sıra sizlerle paylaşacağım. B D V'den başarılı bir şekilde yeşil kutumuzu aldık. Rift'e girmeye çalışacağım ya. Bakayım parti bulabilirsem. Bulmaya çalışıyoruz ama bulamadık bayağıdır. Rift'i bitirdik ve üç yüz on altıya ulaştık. Ne yazık ki üç yüz elli olamadık. Artık bir sonraki Rift'e kaldı. Az önce gösterdiğim pazar gelirlerinden sonra şöyle bir açıklama yapalım şimdi. Bay Pazar'da satın aldığımız eşyaların dışında eşya da sattığımız için iki yüz yirmi M'e ulaştık. Ancak aslen bizim Bay Pazar'da satın aldığımız ve sattığımız adetleri şuraya ekledim arkadaşlar. Satılan adet diye bir sekme oluşturdum. Toplam bin altı yüz altmış altı tane D C Flash satmışız. beş tane Upgrade Scroll ve bir tane Weapon Engine Scroll satabilmişiz. Geriye kalan para ise bize diğer eşyalardan geliyor. Yani toplam iki yüz yirmi M'e ulaşıyoruz bu şekilde. Vur düşsün. Bunu öldürdük. Şimdi diğerine gidelim. Alevli çocuğu da indirdik.
Beyler ilginç bir şey oldu. Öyle yolda yürürken adamın bir tanesi Baydan artı yedi Raptor vermek istedi bana. Şimdi ben bunu yüz yirmi beş M karşılığında alıyorum. Şöyle bir baktım. Bundan bir on M falan kazanırız diye düşünüyorum. Aldım. Şimdi şöyle bir pazar kurdum. Hemen gösteriyorum. Raptor'u yüz kırk yedi M'e yazdım. yüz kırk sekizden falan satanlar vardı. Bakalım gelen P M'leri değerlendiririz. Aldığımız fiyat belli zaten. Çok da büyük bir kar beklemiyorum. Yani ben bunu yüz yirmi beşe aldım. Şu an bir yüz otuz trade'den versin. Veririm, sıkıntı yok. Arkadaşlar bayağıdır pazardayım da herhangi bir satış yok. Pazarı kapatacağım şimdilik. Bir çarktan şansımızı deneyelim ya. Acaba hangi potu alacağım? Soldakini mi sağdakini mi? Bu sefer sağdakini aldım. Arkadaşlar şimdi bu Raptor elimden hızlıca çıkarmak için yüz otuza bir arkadaşla anlaştım. Ee, beş M falan çok önemli değil ama premium çekmeyi düşünüyorum. yüz otuz M karşılığında satarak sadece beş M kar ettik. Evet, iki yüz yirmi M. Şimdi cash çekiyorum. Premium kıracağım abi. Yoksa pazarı yürütemeyeceğiz yani. Paramızın tamamına iki bin cash aldık. yüz kırk beş cash ve bonus yetmiş altı cash zaten vardı. Şimdi buradan Gold Premium'u alıyorum. D C klasik. Hemen buradan bir pazar S C alıyorum. Gördüğünüz gibi pazar S C'mizi hallettik. Şimdi ticarete başlayalım. Bu arada unutmadan tirnamızı alıyoruz. Bunu süresi dolduğu zaman satıp bir miktar nakit elde edebileceğiz. Bakalım bu turda neler yapacağız. Son tur. Bir tane Ice Nova atıyorum. Olmadı. Ama biri çok fena aldı burayı. Hiç kasamadık resmen ya. üç yüz seksen yedi. Ama Superior Box alabileceğiz. Bir tane Draki Box aldık. Bankada bir günlük perim var ya, onun bir tanesini kırıyorum ya. Hiç kutu toplamayla uğraşamayacağım. Bugün bir değişiklik yapıp C Z'de takılmaya geldim. Oha! Hayda! Kayıt açıkken iyi oldu. Bence güzel. Şöyle bir eşya düşürdük. Bundan bir M falan kazanırız diye düşünüyorum. Şu işe yaramaz. Burayı satabiliriz. Çok geçmeden bir boost daha aldık arkadaşlar. Aa, slot ne güzelmiş lan bugün. Bu arada üçüncü bus'u aldık. O aldığım ilk bus'u bankaya atmıştım. Biraz farm'a devam ettim. Şöyle altı M sekiz yüz K'ya ulaştık nakit olarak. Üstümüzde olduğu için ton atıyorum. Şu bus'un diğerini de göstereyim de ya tam olsun. Şimdi üç bus. üç tane de Abyss Gem var. Şu anahtarları da şuraya atalım.
Şimdi sevgili dostlar, bir süre Mastodon'da takıldım. Az önce kestiler bizi. Mastodon'daki çöpler bunlar arkadaşlar. Bir de şu Mastodon dişlerini koyalım bakalım. bir M altı yüz K kasmışız. Allah bereket versin diyoruz. Boss kestik. Anana uğradı. Oha! Bir tane kestim, bus aldım abi. Böyle bir şey olamaz. <laughs> Doyduk ha bugün busa. Ben buraya kardinal kesmeye gelmiştim. Bir tane apos keseyim dedim. Bus aldım. Şimdi yirmi tane kessem alamam. Bugün devam edebildiğim kadar duracağım C Z'de. Şimdi çöpleri satmaya geldim abi. Çeşitli etkinliklerden kazandığımız bir tane bir günlük V I P K'yi aktif ettim. Şimdi kanatı da kıracağım yedi günlük. Premium'la beraber gitsin ya yedi gün. Geldik, o soruyor. Ben bu kanatı H P olarak alıyorum abi. En mantıklısı H P. Mavi kanat aldım. Bu oyun beni bugün upgrade yapmaya zorluyor ya. Bakalım sonumuz nerede bitecek. Tim falan da atıyor, bir şeyler yapıyor. Kardinal'den kastığım bu Jewel'ları tabii ki burada yetmiş K karşılığında takas ediyorum. Abi ben bundan sonra düzenli olarak farm mı yapsam ya?
Tamam kardeşim.
Ağaçlardan kastığım çöpleri şimdi satacağım. Biraz para edecek gibi burası ya. altı yüz K gibi geldi. Son durak hakkımızı da tamamladık. Tohum atalım. Drop bu. Bir tane chitin pet geldi. Şuradan da X P'mizi alalım. Evet sevgili dostlar. Bölümümüzün burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzleyen, beğenen herkese teşekkür ederim. Bu bölümde güzel farklı içerikler yaptık. Önümüzdeki bölümlerde de farklı farklı içeriklerle devam edeceğiz. Kendinize popüler davranın.